Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün size E T S ikide nasıl D L C aktifleştireceğinizi ve nasıl sürüm değiştireceğinizi göstereceğim. Öncelikle kütüphane oyunlar giriyorsunuz. E T S iki üstüne tıklıyorsunuz. Şurada D L C kısmı var gördüğünüz gibi. Burada D L C'lerimizi aktifleştirmek için e, tik işaretini, tiki işaretlememiz e, yeterlidir. Burada yüklü değil kısmı yüklü olarak gözükecektir. Yüklü olan D L C'miz varsa onu nasıl kaldıracağımızı da size hemen göstereyim. Şuradaki tiki kaldırıyoruz ve o artık yüklü değil. Ee, bu kadar basit D L C'yi aktifleştirmek ve kaldırmak. Şimdi size sürümü nasıl yükseltip e, nasıl e, bir alçaltacağımızı göstereceğim. Sağ tıklıyorsunuz. Özellikler diyorsunuz. Şuradan betalar ve girmek istediğiniz betayı seçin diye bir bölüm göreceksiniz burada. Burada oyunun sürümleri var. bir yirmi dört, bir yirmi beş. Buradan mesela bir yirmi dördü seçeceksiniz ve kapat diyeceksiniz. O otomatikman inecek zaten. <clears throat> Evet, bu kadardı. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Bay bay.